Anlatacağım konu gelişim psikolojisi. Gelişim psikolojisi psikolojinin alt alanıdır. Gelişim psikolojisine ait dört temel kavramımız vardır. Bunlar büyüme, olgunlaşma, hazır bulunuşluk, kritik dönemdir. Gelişim psikolojisinin temel ilkeleri vardır. Bunlar: gelişim nöbetleşe devam eder. Gelişimde belli bir yönelim vardır. Gelişim kalıtım ile çevrenin etkileşiminin ürünüdür. Gelişim bir bütündür. Gelişim alanları birbirleriyle etkileşim halindedir. Gelişimde kritik dönemler vardır. Gelişimde bireysel farklılıklar vardır. Gelişimde belli bir sıra vardır. Gelişim süreklidir. Gelişimin hızı dönemlere göre değişir. Gelişimin bilişsel ve psikososyal gelişim alanları bulunmaktadır. Bunlar bilişsel zihinsel gelişim alanı, kişilik gelişim alanı, ahlak gelişim alanı olarak ayrılmaktadır. Bilişsel zihinsel gelişim alanı, zihinsel gelişim insanın düşünme yapısında meydana gelen değişimlerin incelendiği gelişim alanıdır. Zihinsel gelişim alanında psikologlar birbirlerinden farklı kuramlar geliştirmelerine rağmen bu kuramlar içinde en çok kabul gören Piaget'in zihinsel gelişim kuramıdır. Piaget'in zihinsel gelişim kuramında temel kavramlar bulunmaktadır. Bunlar şema, adaptasyon yani uyum sağlama, örgütlemedir. Şemaya bakacak olursak, şema Piaget'e göre her bireyin zihninde öğrendiği bilgileri yerleştirip şekillendirdiği bazı yapılar vardır ve bunlar şema kavramıyla ifade edilir. İnsanlar doğuştan sınırlı sayıda şemaya sahip olmakla birlikte şemalar yaşantılar yoluyla gelişir, zenginleşir ve çoğalır. Adaptasyon, zekayı çevreye uyum sağlama yeteneği olarak nitelendiren Piaget, insanların karşılaştıkları durumlara uyum sağlaması sürecinin zihinsel gelişim açısından en temel süreçlerden biri olduğunu ileri sürer. Örgütleme, Piaget'e göre insanlar zihinlerindeki şemaları birbirleriyle ilgilendirerek anlamlı hale getirirler ki bu süreç örgütleme veya organizasyon kavramıyla ifade edilir. Zihinsel gelişim dönemleri vardır. Bunlar Piaget'in zihinsel gelişim duyu motor dönemi, işlem öncesi dönem, somut işlemler dönemi ve soyut işlemler dönemi olmak üzere dört aşamalı bir süreçte gerçekleştiğini ileri sürer. Bunlara bakacak olursak Piaget'in duyu motor dönemine bakacak olursak yaklaşık olarak 0-2 yaş aralığını kapsayan bu dönemde bebekler çevreyi tanımak için duyu organlarını kullanmakta ve reflekslere dayalı motor davranışlar sergilemektedirler. Bu dönemde görülen bir diğer özellik de bebeğin tesadüfen yaptığı bir davranıştan haz duymasına bağlı olarak o davranışı sürekli yinelemesini ifade eden döngüsel tepkilerin ortaya çıkmasıdır. İşlem öncesi döneme bakalım. Piaget'e göre işlem kavramını mantıksal düşünebilme yetisini ifade etmektedir. Yaklaşık olarak 2-7 yaş aralığını kapsayan işlem öncesi dönem, çocuğun mantıksal akıl yürütmeleri gerçekleştiremediği sezgisel düşünmenin hakim olduğu dönemdir.
Bu dönemde çocuklar nesnelerin, kişilerin veya olayların farklı boyutlarını aynı anda göz önüne alamazlar ve tek bir boyuta dikkat ederler ki bu durum odaklanma kavramıyla ifade edilir. Somut işlemler dönemi yaklaşık olarak 7-11 yaş aralığını kapsayan bu dönemde çocuklar mantıksal düşünmeye başlarlar ancak bu somut durumlarla sınırlıdır. Bu dönemin en önemli özelliği korunum ilkesinin kazanılmasıdır. Bu ilke yeri veya şekli değişen bir nesnenin aynı nesne olduğunu fark edebilmeyi ifade eder. Soyut işlemler dönemine bakacak olursak 11 yaşından sonraki süreci kapsayan bu dönemde birey artık soyut problemleri rahatlıkla çözebilmeye ve bireyin düşünme biçimi yetişkinlerin düşünme biçimine benzemeye başlamaktadır. Tümevarımsal ve tümden gelimsel düşünmenin geliştiği bu dönemde birey olasılıklara bağlı olarak ya da yani hipotetik olarak düşünebilir. Soyut işlemler döneminin en önemli özelliklerinden biri de ergen ben merkezciliğidir. Kişilik gelişimi alanına bakalım. Kişilik gelişimi, gelişim psikolojisi alanında üzerinde en çok çalışılan alanlardan biridir. Bu alanda ortaya konmuş olan pek çok kuram olmasına karşın burada Freud'un psikanalitik kuramı ile Erikson'un psikososyal gelişim kuramı ele alınmaktadır. Psikanalitik kurama bakacak olursak Sigmund Freud'un geliştirdiği psikanalitik kuram psikoloji literatüründe kişilik gelişimini açıklamaya yönelik en önemli ve temel kuramlardan biri olarak kabul edilmektedir. Bu süre Freud'a göre kişilik gelişimi yaşamın ilk yıllarında şekillenen bir süreçtir ve bu süreci oldukça kapsamlı biçimde açıklamaya çalışan Freud'un bu alandaki görüşleri yapısal kuram, topografik kuram ve psikoseksüel kuram olmak üzere 3 boyutta ele alınır. Yapısal kuramında kişiliğin id, ego ve süperego olmak üzere 3 farklı boyutu olduğunu öne süren Freud'a göre haz ilkesiyle hareket eden id kişiliğimizin ilkel yönünü ifade eder ve doğuştan gelen dürtüleri içerir. Toplumsal kuralları içeren süperego ise kişiliğimizin ahlaki yönüdür ve vicdanı temsil eder. Bu iki yapı arasında dengeyi kurmakla görevli olan ego ise mantıksallık ve gerçeklik ilkeleriyle hareket etmektedir. Freud'un psikoseksüel kuramında ise kişilik gelişiminin doğumdan ergenliğin sonuna kadar devam eden ve 5 dönemden oluşan bir süreç olarak ele alır. Bu dönemleri yaşanacak olumsuzluklar bireyin söz konusu döneme saplanmasına yol açar ve bu saplantılarda davranış bozuklukları şeklinde kendini gösterir. Psikoseksüel kuramda ele alınan gelişim dönemlerini inceleyecek olursak ilk olarak oral dönem. Oral dönem doğumdan itibaren yaşamın ilk 0-1 yıl 1 yaş aralığını kapsayan döneme emme refleksine dayalı olarak bebek için en önemli haz merkezi ağız ve ağız bölgesidir ve bebek çevresini ağzı yoluyla tanımaya başlamaktadır. Freud'a göre bu dönemi başarısız atlatan bireylerde oluşacak saplantıya bağlı olarak ileriki dönemlerde sigara içme, içki içme, tırnak yeme, küfür etme gibi davranışları ortaya çıkabilir. Anal dönem 1 yaşından 3 yaşına kadar geçen süreyi kapsayan bu dönemin en önemli özelliği kas kontrolünün sağlanmasıyla birlikte çocuğun tuvalet alışkanlığı kazanmasıdır. Freud'a göre bu dönemde uygun bir tuvalet eğitimi verilmeyen çocuklarda ileriki yıllarda aşırı titizlik, cimrilik, inatçılık, dağınıklık, bağnazlık gibi kişilik özellikleri ortaya çıkabilmektedir. Fallik dönem 3-6 yaş aralığını kapsayan bu döneme ilgisi cinselliğe yoğunlaşır. Çocuklar bu dönemde cinsiyet farklılıklarını öğrenir ve karşı cins ebeveynine karşı duygusal ve cinsel bir yakınlık eğilimi gösterirler. Freud bu dönemde erkek çocukların anneye yönelik yakınlık isteğini Oedipus kompleksi, kız çocuklarının babaya yönelik yakınlık isteğini ise Elektra kompleksi olarak adlandırır. Freud'a göre bu dönemin saplantılarına bağlı olarak ortaya çıkabilecek davranış özellikleri karşı cinsle ilişki kuramamak ve çekingen olmaktır. Dönem 6 yaşında başlayıp ergenliğin başlangıcına kadar geçen süreci ifade eden bu dönemde cinsel dürtüler olgunlaşmakta ve çocuklar enerjilerini oyun oynamak veya ders çalışmak gibi farklı aktivitelere aktarmaktadırlar. Genital dönem, ergenlik yıllarını kapsayan bu dönemde cinsel dürtüler yeniden açığa çıkar ve birey karşı cins akranlarıyla yakın ilişkiler kurma çabasına girer. Psikososyal gelişim kuramı. Psikanalitik kuramdan etkilenerek kişilik gelişimini açıklamaya yönelik bir kuram geliştiren Erik Erikson, Freud'un gelişim sürecinde cinsellik ve saldırganlık dürtülerini ön planda tutmasına karşı çıkmış ve kişilik gelişiminin özellikle sosyal faktörlerin etkisiyle şekillendiğini öne sürmüştür. Temel güvene karşı güvensizlik, yani bebeklik çağı 0-1 yaş dönem arası. Bebeğin çevresindeki kişilerle arasındaki ilişkinin tutarlı ve sürekli olması, yani ihtiyaçlarının yeterince ve zamanında karşılanması onun güven duygusunu kazanmasını sağlarken, ihtiyaçlarının zamanında ve yeterli seviyede karşılanmaması güvensizlik duygusunu geliştirmesine neden olur. Özerkliğe karşı kuşku ve utanç, yani ilk çocukluk. 1 ve 3 yaş arasını kapsayan bu dönemde çocuklar çevrelerinden bağımsız davranışlar gerçekleştirme eğilimindedirler. Çocukların bu eğilimleri desteklendiğinde çocuklar kendi başlarına karar verebilen özerk bir kişiliğe sahip olurken, çocukların bu yöndeki davranışları kısıtlanır veya engellenirse çocuklar kendi başlarına hiçbir şey yapamayacakları düşüncesini geliştirir ve kendilerinden kuşku duymaya, hatta utanmaya başlarlar. Girişimciliğe karşı suçluluk, yani oyun çağı, 3-4 yaşından 6 yaşına kadar geçen süreyi kapsayan bu dönemde çocuklar sosyal ilişkilere katılma ve çevresiyle daha yakından ilgilenme eğilimindedir. Buna bağlı olarak çocuk çevresindeki her şeyi merak etmekte ve bunlara ilişkin sorular sormaktadır. Her şeyi karıştırıp kurcalamaktadır. Bu dönemde çocukların sorularına mümkün olduğunca gerçekçi ve açık cevaplar verilir ve çocuğun araştırma, kurcalama faaliyetleri desteklenirse çocuğun girişimcilik özelliği kazanması sağlanır. Aksi takdirde çocukta suçluluk duygusu gelişir.
Başarıya karşı yetersizlik yani okul çağı 6-12 yaş dönemi arasını kapsamaktadır. Bu dönemde çocuklar yetişkinlerin yaptığı birçok davranışı geliştirmeye çalışırlar ve bu noktada ebeveyn ve öğretmenlerin onları motive edip desteklemesi o çocuğun başarı duygusunu yaşamasında etkili olmaktadır. Bu dönemde ebeveynleri ve öğretmenleri tarafından motive edilmeyen veya potansiyelinin üzerinde başarı beklenen çocuklarda ise bu duruma bağlı olarak yetersizlik yani aşağılık duygusu gelişecektir. Kimliğe karşı kimlik bocalaması yani ergenlik dönemidir. 12-21 yaş arasını kapsar. Bu dönemde birey ben kimim sorusuna yanıt bulma çabasındadır ve bu soruya verilen yanıt doğrultusunda birey kimliğini kazanır. Bu dönemde çevresindeki farklı yetişkin modellerine örnek alan birey kendisine uygun bir kimlik geliştirmeye çalışır. Kim olduklarına dair kabul edilebilir bir kimlik oluşturamayan ergenler ise rol karmaşasına düşerek kimlik bocalaması yaşarlar. Kimlik bocalaması yaşayan ergenler genellikle içe kapanık şekilde yaşama isteğindedirler ve çevrelerindeki insanların beklentilerine ters düşecek davranışlar sergileyebilmektedirler. Yakınlığa karşı yalıtılmışlık 21-40 yaş aralığını kapsar. Genç yetişkinlik olarak da bilinir. Bu dönemde birey diğer insanlarla özellikle de karşı cins akranlarıyla yakın ilişkiler kurma çabasına girer. Bu çabalarında başarılı olursa yakınlık duygusunu geliştiren birey aksi takdirde yalıtılmışlık ve yalnızlık duygularına bürünür. Ahlak gelişimi alanına bakacak olursak bu bireylerin toplumsal yaşayış içinde karşılaştıkları olayları ele alış ve değerlendirme tarzlarında meydana gelen değişikliklerin incelendiği gelişim alanına ahlak gelişimi denir. Bu alanda üzerinde durulan en önemli kuram Kohlberg'in ahlak gelişimi kuramıdır. Ahlak gelişimi kuramı yaptığı kapsamlı araştırmalardan hareketle psikoloji literatüründeki en önemli ahlak gelişimi kuramını geliştirmiş olan Kohlberg, insanların ahlaki açıdan 3 farklı dönemde ve bu dönemlerin her birinde 2 farklı evrede yer alabileceklerini belirtmiştir. Gelenek öncesi dönem. Bireyin kendi ihtiyaç ve menfaatlerinin ön planda tuttuğu bu dönem itaat ve ceza ile saf çıkarcı olmak üzere iki evrede ele alınır. İtaat ve ceza evresindeki birey otoriteye sorgusuzca itaat etmekte ve cezadan kaçınacak davranışlarda bulunmak gerektiğini düşünmektedir. Bu nedenle genellikle kurallara uyma yönünde eğilim gösterirken ceza almayacakları durumlarda kuralların dışına çıkabilirler. Saf çıkarcı evredeki bireyler ise kendi çıkarlarına uygun olan davranışları iyi, çıkarlarına ters düşen davranışları ise kötü olarak değerlendirmekte ve bu doğrultuda davranmaktadırlar. Bu nedenle karşılığını alabilecekleri durumlarda başkaları için bir şeyler yaparken karşılığını alamayacağı durumlarda başkalarını göz ardı ederler.
Geleneksel dönem. Bu dönemde birey ben merkezci düşünceden uzaklaşır ve çevresindeki diğer insanların beklentilerini de göz önüne alarak davranışta bulunur. Kohlberg bu dönemi kişiler arası uyum ile kanun ve düzen olmak üzere iki evrede ele almaktadır. Kişiler arası uyum evresinde bireyler çevresindeki insanların onayını almaya yönelik davranışlarda bulunma eğilimindedir. Bunlara göre başkalarının onayladığı davranışlar iyi, onaylamadıkları davranışlar ise kötü olarak kabul edilir. Kanun ve düzen evresinde ise birey bulunduğu toplumun mevcut kanunlarını göz önüne alarak davranışta bulunur. Bunlara göre kanunlara uygun olan davranışlar iyi, uygun olmayan davranışlar ise kötü olarak değerlendirilir. Gelenek sonrası dönem. Bu dönemde bireyler karşılaştıkları olayları kendi geliştirdiği değerler sistemi çevresinde değerlendirme eğilimindedir. Birey yasalara uygun davranmakta fakat bu yasaları akla uygun bir şekilde ele almaktadır. Kohlberg bu dönemi de toplumsal anlaşmalar ve evrensel ilkeler olmak üzere iki evrede ele almaktadır. Toplumsal anlaşmalar evresinde yer alan bireyler toplumsal düzeni sağlayan kanunların toplum için faydalı olabilecek şekilde düzenlenmesi gerektiğini düşünüp bu doğrultuda davranışta bulunma eğilimindedir. Evrensel ilkeler evresindeki bireyler ise adalet, eşitlik, insan hakları gibi evrensel değerlere uygun davranışlarda bulunma eğilimindedir. Genel olarak konuya baktığımız zaman gelişim psikolojisi döllenmeden ölüme kadar geçen süreçte organizmada meydana gelen ileriye dönük değişimlerin incelediği psikolojinin bir alt dalıdır. Gelişim psikologları büyüme, olgunlaşma, hazır bulunuşluk, kritik dönem gibi kavramlar ekseninde hareketle gelişim sürecini incelemektedirler. Gelişim bütünsel bir süreç olarak kabul edilmekle birlikte bu sürecin daha kolay incelenmesi amacıyla araştırmacılar farklı gelişim alanlarında çalışmalar yürütmüşlerdir. Bu alanlardan fiziksel gelişimde, bedensel yapıda ve vücut sistemlerinde meydana gelen değişiklikler incelenirken, zihinsel gelişimin alanında düşünme becerilerinde meydana gelen değişimler, kişilik gelişimi alanında bireyin başkalarıyla ilişki ve kimlik oluşturma süreçleri, ahlak gelişiminde ise bireyin karşılaştığı durumları değerlendirme tarzlarında meydana gelen değişimler incelenmektedir.